Eski Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek'in sosyal medya hesabı Twitter'dan paylaştığı Stephen Hawking'in balmumu heykeliyle çektiği video dikkati çekti. Gökçek, "Stephen Hawking geçici olarak tebdili mekan yapıp Türkiye'ye gelmiş. Kendisine bir şeyler sordum. Gıkı çıkmadı" notuyla yayımladığı videoda Hawking'in balmumu heykeline şunları söylüyor: "Nasılsın? Nasıl öbür taraf? Rabbimi inkar ediyordun değil mi? Bak ölüm hepimize hak. Bak susmuş duruyorsun. Ya kendini çok büyük zannediyordun, ne oldu? Girdin toprağın altına. Şimdi hesabı Rabbime veriyorsun. Hadi bakalım" dedi.
Nasılsın? Nasıl öbür taraf? Rabbimi inkar ediyordun değil mi? Bak ölüm hepimize hak. Doğru mu? Hak. Bak susmuş duruyorsun. Ya. Kendini çok büyük zannediyordun. Ne oldu? Girdi toprağın altına. Şimdi hesabı Rabbime veriyorsun değil mi? Hadi bakalım.